TEKNOFAZ kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, vavien anahtardan bahsedeceğim. Geçenlerde bir videoda bahsetmiştik zaten. Ee, önümüzdeki konulardan bir tanesi vavien anahtardı. Anahtarımızda örnek veriyorum, e, alırken elektrikçilerde veya toptancılarda vavien diye belirtmemiz gerekiyor. Vavien anahtar ne işe yarar? Bundan bahsedelim. Aldığımız zaman da zaten şurasında şöyle bir işaret var. Arka bağlantısı da şu şekilde göstereyim. Bir kablo geliyor, ikiye ayrılıyor. Vavien'in sembolü anahtar üzerinden anlaşılacağı şekilde şudur. Vavien iki anahtardan oluşuyor. Ee, demiştik ki bir tane lambayı iki ayrı butondan yakma. Yani salonun bir tarafında bir tane butonumuz, anahtarımız var. Diğer ucunda bir tane anahtarımız var. Aradaki mesafe uzun. Ne yapacağız? Buradan yakacağız. Buradan da söndürebileceğiz. Bu taraftan yakacağız. Buradan söndüreceğiz gibi şeklinde. Vavien'in mantığı budur. Çizim üzerinde gösterecek olursak da ben hemen şöyle bir e, size çizmek istiyorum. Şöyle bir işaret dedik. Aynı şekilde de burası da aynı olsun. Faz dedik. Bu nötr devam etsin. Nötr lambaya gelsin. Şu lamba olsun. Nötr devam ediyor. Anahtara. Bu da anahtara. Bunu nötr dedik. Bunu faz dedik. Ne yapıyor bu buradan? E, bağlantı kuruyor. Bu da aynı şekilde herhangi bir tanesine bağlantı kuruyor. Bunlar da kendi arasında bağlantı kuruyor. Vavien'in şekli hemen hemen budur. Yani buradan faz geldi. Buradan tamamladı. Bu şekilde açık. Anahtara bastığımız zaman bu şekilde devreyi tamamlayacak. Veya aynı şekilde buradan kapattık diyelim. Buradan basınca devre birbirini tamamlayacak. Vavien'in tam mantığı budur. Ben de bunu çizelge üzerinden size hazırlayacağım. Yani gerçek lamba tesisatını falan hazırlıyorum. Birazdan bir lambamız, iki tane anahtarımız var. Bunları yakmak için e, devre hazırlığı yapacağım. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum. TEKNOFAZ kanalını beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.